Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi Çak. Bir dakika, sesi biraz. Aynen bakın. Çak geldi. Şimdi ben bunu almam. Alamam. İstesem de alamam. Çünkü ben bu kostümü sevmiyorum. Yani ne bileyim. Yani güzel indirim fakat ben istemem. Hem zaten e, destansı kostüm fiyatında beş bin mücevher olsa alırdım. Fakat onu almayacağım. E, bu arada <laughs> tüm internetten önce ilk hiper şarj videolarından birini yapmıştım. Benimki tutmamış, diğer herkesinki tutmuş. Üzüldüm. Olsun. Sağlık olsun. Poco ile Mortis'e hiper şarj geliyor arkadaşlar. Bir dahaki güncelleme veya bu güncellemelerde. Hadi hayırlısı. Hepinize görü... Lan beş kaldı şarj. Görüşürüz. Bir de Minecraft videosu çok ilgi görmüş. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hepinize bay bay. Bir dakika lan, mega kutu gelmedi, doğru.